Merhaba arkadaşlar, Oğuz Kaan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Start Part oyunu oynuyoruz. Şu çark çevirelim. Hadi. 30 mu? 36 mı yani çok az. Neyse. Şundan oyun bir oyunculu şampiyonluk. Buradan oyunlar seçeceğiz. Ben bu oyunu çok seviyorum. Çok güzel bir oyun. Çok güzel değişik değişik oyunlar var. Şunu seçelim. Bunu seçelim. Bir de bunu seçelim. Bir kere seçtim. Star çalışan. Bunu seçelim. Başka. Şu benim dikkatimi çekti. Şunu da seçelim. Bir de bunu seçelim. Şunu seçelim. Evet, o kadar güzelmiş. Şöyle. Mavi havlu. Heh, tamam, hadi. Oo, mavi arkadaşlar. İnşallah ya. Çok zorlaştı. Arkadaşlar yollara çarpmamak lazım. Aa, şu an canım kaldı. Ben şöyle ya ben ya. Allah Allah. Canım kaldı. Yine de aynı. Yeşil, yeşil, yaklaşıyor. Yes! Kazandık arkadaşlar. O güzel değil. 3. Evet, kırmızı 1, yeşil 2. Şey hiç alamamış puan. Sarı. Ha, burada bir şey yapacağız. Arkadaşlar kendi gemimizi vurmamız lazım kendilerine. Mesela bak vurayım ben şimdi göreceğiz. Yani gelince atarım ben. Hadi gelsin. Bak şu an kırmızı vuramıyor, görüyor musunuz? Kendi gemisi çünkü. <gasps> Arkadaşlar bak puanım 1'e düştü. Gördünüz mü? Öyle kendi gemimize vurmayacağız. Vurdum. Aa, sarı önde. Sarıyı geçmem lazım. Kazandık be. Sarı 3, ben 4. Oh, biz 4. Heh. 3.
Hadi bakalım. Şuraya. Aa, ben bunu ilk kere seçmiştim. Yine bunu oynuyoruz arkadaşlar ya. Belki ne yani öyle şey seçmişim. Bir tane vurdum. Bir tane vurdum. Oo, 4 oldu şimdi. Dur şunda. Bak kırmızı hiç vuramıyor, görüyor musunuz? Çünkü kendi demiş. Benim gemim çok az geliyor nedense. Mavi gemi. Uy, bu sefer mavi geldi. Yeşili ben vuramadım. Vurdum. Gel bakayım buraya. Sarı. Şu yeşil. Vuramadım. Hadi bakalım. Yes. Kazandım. Oo, 10. Biz diğer turda 4 yaptık sadece. Şimdi 10. Oo. Bayağı bir yaptık. 9 puan. Kırmızı 5. Yeşil 3. Sarı 2. Hadi bakalım. Ha, ben bu güzeldir. Ha, böyle şey yapıyoruz. Güzel, güzelmiş bu. Bunu beğendim yani. Bunu sevdim. Ya gittim ya. Ya olamaz. Yeşil kazandı. 11 puan alabildim ya. Şey, kırmızı hiç. Yeşil 6 ve sarı 4. <coughs> Ha, burada arkadaşlar ne yapacağız? He, anladım. Arkadaşlar burada hani bizim şeyimiz var ya, şey malzemeler istiyor işte. Biz onları ona getireceğiz. Anladım ben. Bak. İsteyin. Bak 2 oldu, gördünüz mü puanımız? Öyle işte. Bakalım. Koş koş koş. Koy bunlar. Al bunu koy. Tamamdır. Al al al. Neyse. Al bunu şimdi koyayım. Öğren bakayım. Şu an 3 tane yapmışız. En istiyor. Oy. Oy. 29. Bir saniye kalıyor. Hadi bakalım. Hadi hadi. Arkadaşlar yani bu arada videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yani tamam mı? Sizi çok seviyorum. Neyse. Gideceğiz. Bir şey kullandım. Allah Allah. Uy. Uy. Orada dolmurken saniye çok az kalmış. 4 saniye ve 2 saniye kaldı attım. Oh. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi Messi. Bu arkadaşlar böyle ha, kolaymış. Aa, şey ne yaptı gördünüz mü? Arkadaşlar ben hep bekleyeceğim çünkü şey yapıyor. Gelsene. Heh, açtı sonunda.
Gel gelelim. Doğru gideceğiz. Bir yerden bekleyelim. Gelelim. Hadi ya gelin. Ama şimdi bitene kadar ben işte gidiyorum şimdi. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, kazandık. 16 puan. 8. Kırmızı 9, sarı 5. Yanlış kırmızıyı yanlış şey yapmadım işte. Yanlış yapmadım işte arkadaşlar. Neyse. Bazen de şu olmuyor. Burada bunları şey yapacağız herhalde. Şunu ben alacağım. Alamadım ya. Aldım. Bu ekstra 50 verdi. Yuh. Bu kaç veriyor? 35 veriyor. Az. Aa, sarı bana yardım etti. Sağ olasın. Bak bunları da böyle götürüp de şey yapabiliyoruz. Mesela ben şeye göndereyim. 400 puana gitti. Yuh. Oh, benim yanımda hepsi var. Aa, görmedim. Kazanamadık ya. Neyse. Yine bir puan. Biraz prolaşmamız lazım. Böyle oynamayalım. Hadi bakalım. Ha, başladık. Burada meyve seçiyoruz. Ben bunu seçiyorum. Seçemedim ya. Muz. Ya bu ne çabuk bitiyor. Hı, sonunda seçebildim ya. Sen aşağı itebiliyoruz herhalde arkadaşlar. Bakayım. <gasps> İttik. Sarı gitti.